Filmin sonunda akıllarda ne kaldı diyeceksiniz. Filmin sonunda akıllarda kaybeden kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Ha, çalışmadı mı? Çok çalıştı. Diğerlerinden bile çok çalıştı ve yaşına rağmen, 74 yaşına rağmen o sahadan o saha gitti. O sahadan o saha gitti. En güzeli de sakindi. Bağırmadı. El hareketi yapmadı veya ne bileyim hakaret etmedi. En güzel yaptığı şey şuydu. Kalp işareti, sevgi işareti. Ha, bir şey, en son şeyi söyleyeyim. Kaybetti. Peki göreve devam edecek mi? İki liderin açıklaması vardı. Önce Kılıçtaroğlu, ardından da Meral Akşener zannedersem konuştu. İkisinin de istifa etmeye niyeti yok. Türkiye'deki demokrasi maalesef bu. Bakın. Ha, Kemal Bey hak etmedi mi? Evet. Yani hak edilmiş bir mağlubiyet veya helaliyle kaybedilmiş. Bak bu kadar net konuşuyorum. Helaliyle kaybedilmiş bir seçimden bahsediyorum. Mağlubiyetten bahsediyorum. Ama Kemal Bey bir yurttaş olarak, bakın ben hiçbir partiden değilim. Kerhen de sizlere oy veriyorum. Onu da söyleyeyim. Zaman zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne Kemal Kılıçdaroğlu olduğu için verdim. Çünkü siyaset üstü bir konuma geldiniz ama artık siz bu partiden gitmelisiniz. Ve siz yerel seçimde, o seçimde, bu seçimde diyerek ertelememeniz gerekiyor. Ve bir kan değişikliğine ihtiyaç var. Bakınız, seçime giren değil, kazanan bir lider olmanız gerekiyor artık. Her seçime giriyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Bu önemli bir seçimdi sizin için. Ve bu önemli seçimi kaybettikten sonra bir daha şansınızın olmaması gerekiyor. Sizin ayrılıp çocuklarınıza, eşinize, torunlarınıza vakit harcamanız gerekiyor. Başka insanlara bu koltuğu vermeniz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin silkinmesi gerekiyor. Yönünü bulması gerekiyor. Milliyetçi bir CHP'den mi bahsediyoruz? Solcu bir CHP'den mi bahsediyoruz? Muhafazakar bir CHP'den mi bahsediyoruz? Veya nasıl bir CHP'den bahsediyoruz? Kimliği nedir CHP'nin? Onu bile bilmiyoruz. Şu son haftadaki savruluşunuz bile aslında çaresizliğin bir göstergesi. Bakın kibarlığınıza, sakinliğinize, bu topluma getirdiğiniz şu en azından şu güzelliğe hiçbir şey demiyorum. Keşke değişim olabilseydi ama değişim olmadı. O zaman siz değişin. O zaman siz değiştirin. O zaman bu koltuğu siz bırakın. Ve bırakın siyasetten ayrılın. Bu partiyi mutlaka yönetecek insanlar vardır. İmamoğlu'dur, odur budur bilmem. Ama bir değişikliğe ihtiyaç var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönünü de bulması gerekiyor. Savrulmaması gerekiyor. Benim de verebileceğim akıl bu siyasiler. Artık bak eskiden şöyle diyordu. Önerim şudur. Hayır. Ben en az onlar kadar zekiyim. Akıl veriyorum ya. Akıl veriyorum bir gazeteci, bir yurttaş olarak akıl veriyorum. Erdoğan'a da veririm, Bahçeli'ye de veririm, Kılıçdaroğlu'na da veririm. Ukala bir insan değilim ama akıllı bir insanım. Aptal da bir insan değilim. Ama bu ülkenin bu durumunda, bu kadar çok eksilerin olduğu bir durumda siz Erdoğan'ı geçemiyorsanız eğer, sizin zaten bırakmanız gerekiyor. Başka da sözün özü bu.